Which of the following can be a solution to protect endangered animals? Aşağıdakilerden hangisi nesli tükenmekte olan hayvanları korumak için bir çözüm olabilir denmiş. Yani bizden olumlu bir ifade isteniyor. Seçeneklere bakalım. B şıkkında we should destroy their habitats. Onların doğal yaşam alanlarını yok etmeliyiz denmiş. B şıkkını eledik. C şıkkı we shouldn't plant trees. Ağaç dikmemeliyiz denmiş. Bunu da eledik. D şıkkı we should harm the animals. Hayvanlara zarar vermeliyiz denmiş. Bunu da eliyoruz. A şıkkında we shouldn't pollute the environment. Çevreyi kirletmemeliyiz denmiş. Olumlu bir anlama sahip, doğru seçenek A şıkkıdır. Peter asked his friends to find a proper title for the poster. Which of the following titles should not he choose? Peter arkadaşlarından uygun bir başlık bulmalarını istedi posteri için. Aşağıdakilerden hangi başlığı seçmemeli denmiş. Yani bizden olumsuz bir ifade isteniyor. A şıkkında let's protect environment. Çevreyi koruyalım denmiş. Olumlu bir anlama sahip. B şıkkında don't cut down trees. Ağaçları kesmeyin denmiş. Olumlu bir anlama sahip. C şıkkı save animals. Hayvanları koruyun denmiş. Yine olumlu bir anlama sahip. D şıkkında destroy wildlife. Vahşi yaşamı yok edin denmiş. Olumsuz bir anlama sahip ve başlık olarak bunu kullanmaz. Bu yüzden doğru seçenek D şıkkıdır. I'm a real animal lover. My favorite wild animal is a meerkat. I like meerkats because they are very helpful. All members of the group care for baby meerkats. They live in South Africa grasslands in large groups for 20 to 50 members. They weigh about 1 kilogram and they are about 30 centimeters tall. They eat other small animals and fruits. They are good hunters. Some of the group members watch for dangers and the other meerkats hunt for food. I think they are clever and organized animals. Ben gerçek bir hayvan severim. Benim en sevdiğim vahşi hayvan mirket. Mirketleri seviyorum çünkü onlar çok yardımsever. Grubun bütün üyeleri bebek mirketlere bakıyor. Güney Afrika'nın çimenliklerinde 20-50 üyelik büyük gruplar halinde yaşıyorlar. Yaklaşık 1 kilogram ağırlığındalar ve 30 santimetre uzunluğundalar. Diğer küçük hayvanları ve meyveleri yiyorlar. İyi avcılar.
Grubun bazı üyeleri tehlikelere karşı nöbet tutuyor ve diğer mirketler de yiyecek buluyor. Bence onlar zeki ve düzenli hayvanlar. What are the meerkats like? Mirketler nasıl hayvanlar diye sorulmuş. Burada am is are'dan sonra like kalıbı kullanılarak kişilik özellikleri nasıl oldukları sorulmuş. A şıkkında they are about 30 centimeters tall and about 1 kilogram. Yaklaşık 30 santimetre uzunluğunda ve 1 kilo ağırlığında denmiş. Bu dış görünüşünü belirtiyor. Bu yüzden A şıkkını eledik. B şıkkı they live in the Southern Africa grasslands. Güney Afrika çimenliklerinde yaşarlar denmiş. Bu da yine sorunun yanıtı değil. D şıkkı they are good hunters. Onlar iyi avcılar. Yine doğrudan kişilik özelliklerini belirtmiyor. Bu yüzden D şıkkını da eledik. C şıkkı they are clever, organized and helpful. Zeki, düzenli ve yardımseverler denmiş. Parçada da yardımsever olmalarından bahsediliyordu. Bir de onların akıllı ve düzenli olduğunu düşünüyordu bu metni yazan kişi. Dolayısıyla doğru seçenek C şıkkıdır. I'm a real animal lover. My favorite wild animal is a meerkat. I like meerkats because they are very helpful. All members of the group care for baby meerkats. They live in the South Africa grasslands in large groups for 20 to 50 members. They weigh about 1 kilogram and they're about 30 centimeters tall. They eat other small animals and fruit. They're good hunters. Some of the group members watch for dangers, and other meerkats hunt for food. I think they are clever and organized animals. Ben gerçek bir hayvan severim. En sevdiğim vahşi hayvan mirket. Mirketleri seviyorum çünkü onlar çok yardımsever. Grubun bütün üyeleri bebek mirketlere bakıyor. Güney Afrika'nın çimenliklerinde 20-50 kişilik büyük gruplar halinde yaşıyorlar. Yaklaşık 1 kilogram ağırlığındalar ve 30 santimetre uzunluğundalar. Diğer küçük hayvanları ve meyveleri yiyorlar. Onlar iyi avcılar. Grubun bazı üyeleri tehlikeleri gözetliyor ve diğer mirketlerde yiyecek arıyor. Bence onlar akıllı ve düzenli hayvanlar. Which of the following is not correct according to the text above? Yukarıdaki metne göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir denmiş. Yani yanlış olan isteniyor bizden. A şıkkı their habitats are grasslands. Onların doğal yaşam alanları çimenlikler denmiş. Güney Afrika'nın çimenliklerinde yaşadıklarını biliyoruz. A şıkkı doğru. C şıkkı they are good at hunting. Avlanmakta iyiler denmiş. Metinde onların iyi avcı oldukları belirtilmişti. C şıkkı da doğru.
D şıkkı they work together. Birlikte çalışıyorlar denmiş. Bu da yine parçanın birkaç yerinde geçiyordu. Grubun bütün üyeleri bebeklere bakıyorlar cümlesinden birlikte çalıştıklarını anlıyoruz. Bazı grup üyelerinin tehlikeyi gözetlediklerinden ve diğerlerinde avlandıklarından yine birlikte çalıştıklarını anlayabiliyoruz zaten. Bir de organize düzenli hayvanlar denmiş. Bu durumda D şıkkı da doğrudur. B şıkkı they are herbivorous animals. Otçul hayvanlardır denmiş. Meyve yediklerini biliyoruz ama küçük hayvanları da yiyorlarmış. Bu durumda hayvan yiyorlarsa aynı zamanda etçillerdir de sadece otçular diyemeyiz. Yanlış olan B şıkkıdır. Which of the following pictures shows Daisy's favorite animal? Aşağıdaki resimlerden hangisi Daisy'nin en sevdiği hayvanı gösterir diye sorulmuş. Daisy's favorite animal is a mammal. It has humps and large feet. It lives in deserts and it can live without water for a long time. Daisy'nin en sevdiği hayvan bir memeli. Hörgücü var ve büyük ayakları var. Çöllerde yaşar ve su olmadan uzun süre yaşayabilir. A şıkkında zürafa verilmiş, eledik. B şıkkında yılan, D şıkkında timsah verilmiş. C şıkkında ise camel yani deve var. Hörgücü olduğuna göre, büyük ayakları olduğuna göre, susuz da uzun süre yaşayabildiğine göre doğru seçenek C şıkkıdır.
Which of the following does not have an answer in the text above? Aşağıdakilerden hangisinin yanıtı yukarıdaki metinde yoktur diye sorulmuş. A macaw is a beautiful colored bird of the parrot family. It has a long beautiful tail. It lives in rainforests and feeds on nuts, seeds and fruit. Their lifetime is about 50 years. There are 16 species of the macaw in the world, but unfortunately, 8 species of them are in danger of extinction. The population of other species is also becoming less because people destroy their habitat and catch them for pets. Macaw, papağan ailesinden renkli güzel bir kuştur. Uzun, güzel bir kuyruğa sahiptir. Yağmur ormanlarında yaşar ve çerezlerle, tohumlarla, meyvelerle beslenir. Ömürleri yaklaşık 50 yıldır. Dünyada yaklaşık olarak 16 makav çeşidi vardır ama ne yazık ki bunlardan 8 tanesi yok olma tehlikesi altındadır.
Diğer türlerin de nüfusları daha da azalmaktadır. Çünkü insanlar onların doğal yaşam alanlarını yok ediyor ve evcil hayvan yapmak için onları yakalıyor. Bizden metinde olmayan bilgi istenmişti. B şıkkında what is the habitat of macaques? Makavların yaşam alanları neresidir diye sorulmuş. Metinde yağmur ormanlarında yaşadığı söylenmişti. B şıkkının yanıtı var. C şıkkı how long do macaques live? Makavlar ne kadar yaşıyor diye sorulmuş. Ömürlerinin yaklaşık 50 yıl olduğu söylenmişti metinde. C şıkkının yanıtı var. D şıkkı how many species of the macaw are endangered? Makavların kaç türü tehlikede diye sorulmuş. 8 türünün yok olma tehlikesi altında olduğu söylenmişti metinde. D şıkkının da yanıtı var. A şıkkı how often do macaws eat? Makavlar ne sıklıkla yer diye sorulmuş. Metinde ne yedikleri var ama ne sıklıkla yedikleriyle ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Macaws are in danger of extinction because of blah blah blah. Makavlar hangi sebeple yok olma tehlikesi altındadır diye sorulmuş. Son cümleye bakalım. The population of other species is also becoming less because people destroy their habitat and catch them for pets. Diğer türlerin de nüfusları azalmakta çünkü insanlar doğal yaşam alanlarını yok ediyor ve onları evcil hayvan olarak yakalıyor denmiş. Burada iki tane nesillerin tehlikede olmasının sebebi belirtilmiş. Birisi insanların onların yaşam alanlarını yok etmesi, diğeri de onları evcil hayvan olarak yakalamaları. Seçeneklere bakalım. A şıkkında air pollution, hava kirliliği denmiş, eledik. B şıkkında their short lifespan, ömürlerinin kısa olması denmiş. Bunu da eledik. C şıkkı other animals, diğer hayvanlar yüzünden, bunu da eliyoruz. D şıkkında deforestation denmiş, yani ormanların yok edilmesi. Baktığımızda ilk sebep insanların doğal yaşam alanlarını yok etmesiydi. Doğal yaşam alanları neresi dersek it lives in rainforests, yani yağmur ormanlarında yaşıyorlar. Ormanlar doğal yaşam alanları ise ormanların yok edilmesi de nesillerin tehlikede olmasının sebebidir. Bu yüzden doğru seçenek D şıkkıdır.
Which two animals are in the wrong place in the table? Hangi iki hayvan tabloda yanlış yerdedir diye sorulmuş. Tabloya baktığımızda sol tarafta carnivores yani etçil hayvanlar verilmiş. Nelermiş bunlar? Lion, aslan demek doğru yerde. Shark, köpek balığı doğru yerde. Eagle, kartal demek doğru yerde. Ama camel, deve demek. Deve etçil bir hayvan değil. Bu yanlış yerde. Sağ tarafta da herbivores yani otçul hayvanlar verilmiş. Bunlar da giraffe, zürafa doğru yerde, elephant, fil doğru yerde, deer, geyik yine doğru yerde ama penguin, penguen demek, bu da balıkla beslenen etçil bir hayvan. Yani doğru seçenek camel ve penguin olacağı için B şıkkıdır.